MHP Belediye Başkan Adayı Alim Işık ve partisi tarafından geçersiz oylar ve gerçeği yansıtmayan mesnetsiz iddialarla seçim iptali veya iptal edilmezse oyların yeniden sayılması talep edildiği açıklanmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı itiraz yasa ve YSK kararlarına aykırıdır. Şöyle ki, itiraz edenin üyesi olduğu siyasi parti sandık kurulunda üye müşahit bulundurma hakkı bulunan bir siyasi partidir. İddialarında yer alan hususlara ilişkin anında sandık kuruluna şikayet yoluyla başvurması mümkün olmasına rağmen bu yola başvurmamıştır. Sandık kurulu tutanak defterine işlenmiş sandık başı şikayet bulunmamaktadır. İddialar soyuttur. 298 sayılı kanunun 112. maddesi gerekçesi ve delilli olmayan itirazların incelenmeyeceğini düzenlemiştir. Geçersiz oy sayısının fazla ve sonuca müessir olduğuna yönelik soyut iddianın kabul edilmesi mümkün değildir. Sandık sonuç tutanakları incelendiğinde yasaya ve YSK kararlarına uygun düzenlendiği anlaşılmaktadır. Birden fazla oy pusulasının tek zarfta kullanıldığı yerel seçimlerde geçersiz oy sayısının yüksek olması olağandır. Salt geçersiz oyun fazlalığı itirazın sonuca etkili olduğunu göstermez. Halkımız seçimini yapmıştır. Halkın iradesi yok sayılamaz. Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi ve Belediye Başkanı adayı Sayın Eyüp Kahveci kazanmıştır. Yapılan mesnetsiz, kötü niyetli başvuruların reddedileceğine ve seçim sonuçlarının tescil edileceğine inanıyoruz. Arkadaşlar bütün sandık sonuç tutanakları, ıslak imza tutanakları çapraz olarak sorguladık. Bize gelenler, genel merkezimize gidenler ve birleştirme tutanaklarındaki sonuçlara kontrol ettik. Seçimi biz kazandık. İddia etsinler. Ne yaparlarsa yapsın seçim bizim. Hepinizin eline sağlık. Çok emek verdiniz. Evet. Hadi bakalım.
Şu anda yapılan tüm girişimler aslında bulanık suda balık avlamaktan öteye geçmez. İşin çok özeti bu. Ama ne yaparsa yapsınlar, değerli arkadaşlar, bu cuma günü oturacaktık. Sorun değil, öbür cuma otururuz. Ama sonuçta o koltuk halkın koltuğudur. Halk seçimini yapmıştır. Kütahya'mıza hayırlı olsun.